Kalbime öyle bir ağırlık çöküyor ki. Kahroluyorum. Söylediğim yalanların ağırlığı çöküyor.
Yanındayken kalbinle, özünle görüyorsun da ondan. İnsan yalnız kalınca endişeler başına üşüşüyor. Kov onları sesim, kov gitsin ya.
Nasıl kovarım? Nasıl yaparım?
Ada, bak kendine biraz zaman ver. Doğru zaman geldiğinde her şeyi anlatırsın. O da seni seviyor. Seni anlayacaktır. Aa, ne oluyor be?
O ne be? Ne o?
Ne bileyim.
Bana bak lan, bunu da mı sen planladın?
Yok kuzen, bunun benimle alakası yok.
Nasıl yani?
Yo, ben bir şey planlamadım. Bayağı polis mi geldi? Ne oldu ya?
Ali saçma sapan konuşma Ali.
Kuzen benim haberim yok. Gerçekten haberim yok.
Yürü, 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 yürü.
Ne oluyor Rüzgar?
Ne oluyor be?
Ne oluyor ya? Rüzgar kalksana! Bu ses ne ya?
Memur Bey, biz tam olarak ne olduğunu öğrenebilir miyiz acaba?
İsminizi öğrenebilir miyim?
Bora doğru söz ben.
Bora Bey, hakkınızda şikayet var.
Ne?
Ha! Ne şikayeti? Olmaz öyle şey, bir yanlış anlaşılma var şu an.
Siz kimsiniz?
Ada ben, Ada Tözün.
Sizin de hakkınızda şikayet var.
Korkma hayatım, ben buradayım. Korkma, tamam, buradayım ben.
Bir dakika memur bey. Biz tam olarak neyle suçlandığımızı öğrenebilir miyiz acaba?
Adam kaçırma ve alıkoyma.
Kimi?
Sizi?
Beni mi?
Siz de Bora Doğru Sözü kaçırmak ve alıkoymakla suçlanıyorsunuz.
Ada, yani gizlememize ne gerek var ki?
Teyzemler çok hassas bu konuda. Yani en azından bir süre evdekilerden, şirketten gizlesek olur mu?
Nasıl istersen öyle olsun. Kokun geliyor da buram buram. Neyse.
Ha.
Gideyim ben.
Gidelim.
Önden gideyim.
Tamam.
Gizliyoruz biz, evet. <clears throat> Ben
Bastım ben.
denk geldi. Ben de basayım dedim.
Ben bastım.
Tesadüfler çok güzel.
Bastım. <laughs>
<clears throat> Hanife. Zile bastım, geç algıladı galiba. Ha?
Ev büyükse anca sen hareket.
Evet. Hanifeciğim, evet. Evet.
Dayıcığım.
<laughs> Prenses.
Hanife, sen Elif'i bahçeye çıkar, biraz kazları seyredin.
Tabii. Hadi gel.
Biraz oynayın.
Hayırdır? Ne bu gerginlik? Anneciğim.
Ada, sen Bora'yı nasıl kaçırırsın?
Anne.
Asıl bizim kızımız kaçırılmış.
Bir dakika, tamam, sakin olun. Bir yanlış anlaşılma olmuş, kaçırılma falan yok.
Ne demek yok?
Ne demek yok?
Ne güzel senkron senkron söylüyorsunuz. Şöyle aslında var ama bir yanlış anlaşılma olmuş. Adanın arkadaşı Selin Ali'yi kaçırdı. Biz de onların peşinden gitmek zorunda kaldık ne yazık ki. Yani siz olayı nasıl bu tarafından anladınız, ben de onu anlayamadım.
Ada? Doğru mu bu?
Doğru.
Doğru. Doğru. Günaydın. Günaydın. Herkese günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Yüz kuzen.
Ne oldu buna?
Oh.
Kelebekler uçuşuyor.
Fark ettiyseniz bugün hava çok güzel. Kuşlar, ağaçlar, rüzgar, güneş, her şey ama her şey yerli yerinde. Farkında mısınız siz de? Ben çok farkındayım.
Serotoninden dolayı bir patlama, bir mutluluk.
Bir şey mi dedin Ali? Anlamadım.
Yüzdelerle ilgili bazı konuşmalar yapıyorduk da şurada tam üstüne geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Anladım. Anladım Ali'ciğim. Anladım.
Bora Beyciğim, bu haftanın yazısını...
Bu haftanın yazısını ben yazıyorum. Bu haftanın yazısını arkadaşlar bizzat ben kaleme alıyorum.
Uzun zamandır yazmıyordun.
İlham perileri geldiyse...
Anlamadım. Yine mırıldandın.
<laughs> Mırıldanma benim değil, mırıldan. Tamam, tamam, evet, yok.
Evet, uzun zamandır yazmıyordum ama yazmaya karar verdim.
Bora Bey, af buyurun ama yani konuyla alakalı şimdi...
Konumuz aşk. Evren. Bu haftanın konusu aşk.
Ama yani Bora doğru sözce aşktan bahsediyoruz sanırım. Yani aşkın bir illüzyon olduğunu işin üstadından okuyacağız diyebiliriz.
Tam tersine Rüzgar'cığım. Çünkü bu haftaki yazımızın konusu aşktan ne kadar kaçsak da aşkın yakamızı ve peşimizi bırakmamasını işleyeceğiz.
Bayağı bir kendi kulvarından çıkmışsın. Gözlemden mi faydalanacaksın?
Evet. Gözlemden yararlanmayı düşünüyorum.
Gözlerden de olabilir.
Evet arkadaşlar. Biraz düşünelim, sizden de fikirlerinizi almak isterim. Ada, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hangi konuda Bora Bey?
Konuştuk ya az önce Adacığım. Aşk konusunda ne düşünüyorsun?
Aşk. Aşk güzeldir, aşk. İnsanlar aşık olabilir. Mesela ben doğaya aşığım.
Sen doğaya aşıksın. Belki de doğa da sana aşık olduğu içindir ha? Olabilir mi?
Doğa güzel şey. Hoştur.
Çok güzeldir doğa. Evet. Arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Buyurun.
Hadi bakalım.
Doğa. Ha. Doğanın. Evet o zaman. Evet.
Ada! Ada! İşimiz var, tamam mı? Oyalanma burada. Boracığım o yüzden söylüyorum. Hadi.
Tabii Tuğçe'cim.
Sen.
Sağ ol kuzen. Tabii. Sen fazla oyalanma.
Yok, oyalanmayayım. Gideyim ben o zaman.
Gitmezsen hiç gidemeyeceksin çünkü.
Hep oldu.
Ofisin havası bir değişti sanki. Ne diyorsun?
Yo, aynı hava.
Bana ama böyle buram buram aşk kokuyor gibi geldi. Yani böyle insanlar konuşurken dans ediyor. Toplantı bile bir müzikal gibiydi. Ufak bir müzikal.
Aa, Tuğçe Hanım siz onu diyorsunuz. O şey o. O şeyden ben sabah bir yerde okudum. Televizyonda da göstermiş teyzem bahsetti. Venüs Mars'a pozitif açı yapmış. Tabii pozitif açı yapınca sert mizaçlı insanlar, savaşçı ruhlu insanlar sevgi kelebeğine dönüşürmüş. Müş açıdan dolayı.
Öyle mi diyorsun?
Ben demiyorum. Vallahi ben demedim. Televizyondaki büyük üstadlar dedi, yazarlar dedi. Ben demedim. Yoksa akşamdan sabah insan mı değişir Tuğçe Hanım?
Değişmez bence de.
Değişmez.
Ama belki şöyle olmuştur. Değişim çoktan başlamıştır ve biz yeni fark ediyoruzdur mesela.
Onu ben bilmem. Onu ben bilmem, evren bilir. Ben bilmem, evren bilir. Onu evrene sormak lazım. Ben şey yapamam şimdi.
Evrene şu anda ulaşılamıyor tatlım maalesef. Out of reach. Ama sen burada mısın? Burada benimle misin şu an?
Buradayım.
Hı.
Buradayım Tuğçe Hanım. Ben hep sizinleyim. Ha, olur mu öyle şey? Ben buradayım. Hatta bakalım. Bakalım bugün ne yapıyoruz? Programımızda neler varmış? Bakalım, bakalım.
Terasta buluşalım.
Hep buradayım ben. Bakayım. Sizin bir saat sonra toplantınız varmış.
Aa.
Aa, Tuğçe Hanım. O zaman şey yapalım.
Hı.
Ben size güzel bir enerji içeceği hazırlayayım. Toplantı varsa enerji lazım değil mi? Siz şimdi buradan kalkmıyorsunuz tahta. Bu tahtada oturmayın siz. Kıymetli. Gidin koltuğa oturun. Ayaklarınızı uzatın böyle her zaman yaptığınız gibi başka bir şey yapmıyorsunuz. Ben gideyim size enerji içeceği hazırlayayım. Enerji işi bende. Siz keyfinize bakın. Tamam ben gittim.
Hadi Yasemin aç şunu aç. Hayda. Ha, Ada. Ada. Şimdi ben Yasemin'e ulaşamıyorum da. He? Ada. Ben sana gelemezsem ben gelirim demedim mi? Günah benden gitti. Enişte menişte dinlemem artık. Yaparsın evlensen bu işi.
Ay çok heyecanlı. Öleceğim vallahi heyecandan. Ay. Ay neyse bakmayayım. Bakmayayım, sürpriz olsun, bakmayayım. Bora Bey. <laughs> Tuğçe Hanım.
Ada! Senin ne işin var burada ya?
Tuğçe Hanım, Selin enerji içeceğinizi hazırlarken ben dedim ki çıkayım bir hava alayım. Hava aldım bakın. Ah, ah güneşli bir gün harika yani böyle o kadar güzel ki şu an hava. Siz niye çıktınız?
Ben de Adacığım senin söylediklerini düşünüyordum. Hani Venüs Mars'a böyle pozitif açı yapıyormuş ya. Ben dedim neden ben bundan faydalanmayayım ki?
Nasıl yani anlamadım. Ne yapacaksınız ki?
Şöyle ki diyorum ki Bora'ya açılmanın tam sırası. Ben gideyim direkt sana aşığım diyeyim çocukluğumdan beri. Artık zamanı geldi bence madem açılar da tam yerinde ama senin yardımın lazım bana.
Tuğçe Hanım Acele karar vermeyin bence. Tamam şimdi Venüs Mars'a pozitif açı yapmış olabilir, şu açıyla gidiyor olabilir.
Evet.
Ama sizin burcunuz buna uygun değilse, o böyle açı yaparken siz böyle açı yaparsanız o açılar olmaz. Ters teper. Vallahi işiniz rast gitmez.
Bence hiç önemi yok. Niye ters tepsin ki? Sonuçta ideal kadın ben değil miyim? Öyle değil mi? Yani Bora'nın konuştuğu, konuşurken ayılıp bayıldığı ideal kadın.
Öyle, öyle Tuğçe Hanım, sizsiniz öyle.
Öyle öyle de bana yardım edecek misin, etmeyecek misin? Da amma uzattın. Niye uzatıyorsun? Biz seninle bir team değil miyiz ya bu konularda? Bir takımız biz. Sen hep bana yardım edersin.
Tuğçe bir sen eksiktin.
Ne oldu?
Tuğçe, Ada.
Aa, Boracığım.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Hava almaya çıktım ya. Hava güzel.
Herkes de bugün bir hava almaya çıktı galiba.
Ya.
Evet, evet. Ben bugünlük havamı aldım. Havayı alırsın dediniz, aldım ben. Gideyim ben içeceğinize bakayım. Selin halletmiştir onu, sizi sonra alıp getireyim.
Hadi bakalım.
Ve Air neydi sizin şeyiniz?
Fresh air.
Heh, Fresh Air. Onu ben aldım, tamam bana kafi. Tuğçe Hanım, acele kararlar vermeyin. Bence bir düşünün.
Tamam, hadi.
Sen gidiyor musun Ada?
Ben gidiyorum.
Ha, gitmeseydin.
Aldım havamı.
Ha, aldın havanı.
Aldım hava. Hava yetti bana.
İyi yaptın. İyi, o zaman çalışmaya devam. Bravo.
Hı hı.
Evet.
Size iyi havalar.
Sağ ol, sağ ol Ada. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay. Ben de Ali'ye bakıyorum. Kaç saattir hiçbir yerde ortada yok. Bulamıyorum, yok. İşimi halledemiyorum onun yüzünden. Nerede gördün mü sen hiç?
Kesin öyledir. Hep terasta buluruz zaten Ali'yi.
Tabii ya, bakacak yer kalmadı. Buraya baktım ben de şey.
Evet.
Ada acele kararlar vermeyin falan derken ne demek istiyordu? Bir sıkıntın var Tuğçe. Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı? Söyleyebilirsin. Bir şey mi oldu?
Vay anasını ya. Kızım Bora doğru söze bak sen. Şimdi siz baya baya kaçak göçek ofis aşkı yaşıyorsunuz ha?
Evet. Evet öyle öyle. Ay Tuğçe çat diye bastı beni. Ödüm koptu vallahi. Ya beni mi takip ediyor? Ne yapıyor? Anlamadım bu kadın ya.
Vallahi kanka takip ediyorsa da hiç şaşırmam ha. Ben bu Tuğçe'den her şeyi beklerim.
Her şeyi beklerim derken yani Bora'ya olan aşkını da söyler mi?
Kızım söylerse söylesin, boş ver. Senin derdine mi?
Aa, kimin derdi?
Tabii ki aşk böceği Bora Bey'in. Kızım sen şu avukat işine yoğunlaş bir an önce. Senin önceliğin bu olmalı ya.
Evet.
Boş ver Tuğçe'yi falan. Hem Tuğçe kim? Tarla olsa ekilmez, arpa olsa biçilmez o kız, boş ver. Şöyle ekşi ekşi.
Tamam. Ver onu bana götüreyim.
İçsin zayıflasın, daha neresine zayıflayacaksa.
Üf, işte. Hadi sağ ol. Eline sağlık.
Hadi kızım göreyim seni.
Allah Ada.
Aa, Bora Bey, Tuğçe Hanım ne söyledi size? Ne konuştunuz?
Kokun çok güzel.
Yuh, böyle mi dedi gerçekten? Direkt böyle mi söyledi? Ne demek o ya?
Tuğçe değil. Ben söylüyorum, sana söylüyorum. Tuğçe ne alaka Ada?
Ha, benim kokum.
Ya.
Ha, tabii ya. Tuğçe ne alaka? <laughs> Saçmaladım işte.
Olur.
Ben bunu götüreyim, beklemesin.
Tabii tabii sen onu götür. Sen onu götür Tuğçe Hanım, onu beklemesin. Ben yalnız kalmanın bir yolunu bulacağım. Haber bekle benden.
Yalnız
Yalnız.
ikimiz.
İkimiz.
Tuğçe Hanım yok.
Bak kokun buram buram geliyor ya, hemen git ya da gitme olacak ben ben zorunda değilim.
Aa, yok yok, sakın sakın. Tamam. <clears throat> Gidiyorum ben.
Hadi. İşinin başına Ada Hanım. Herkes işinin baş... Bana bakma, işinin başına. Hepinizi denetleyeceğim, tamam mı? Ne bakıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hadi bakayım. Sen nereye gidiyorsun? Git. Tamam git. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Özledim seni.
Geldim işte.
Ada. Hiçbir yere gitme istiyorum. Hep yanımda ol. Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmek istemiyorum.
Gitme. Hiçbir yere gitme.
Kim kilitledi bunu ya?
Tamam. Tamam, sakin ol. Dur.
Yandık, yandık, yandık biz.
Ada, Ada yandık. Yandık, bittik, kül olduk.
Bora Bey, dalga geçmeyin.
Dalga geçmiyorum. Çok ciddiyim. Şahsen ben fena yandım Ada. Çok fena yandım ben.
Al bakalım.
Thanks canım.
Tamam dur ben de. Kapıyı aç. Dur, dur, dur.
Bora Bey, Eyüp.
Görmüyor musun kapıyı açmaya çalışıyorum? Görmüyor musun? Göremezsin tabii, kapının arkasındasın. Neyse, şu an bu sorun değil. Sorun olan şey bu kapıların kilitleri. Ben mi kontrol edeceğim bu kapıların kilitlerini? Bu kapıların kilitleri değişecek. Pırıl'a söyle teknik ekipten birilerini çağırsın, bu kapıların kilitlerini değiştirsin, tamam mı? Benim asabımı bozmayın. Bu şirketin sahibi olarak ben bunları kontrol etmek zorunda değilim canım. Tamam mı? Neyse, ben gidiyorum. Pırıl'a söylüyorsun bu dediklerimi, iletiyorsun, tamam mı hepsini? Benim sinirimi bozmayın. Bir al şu anahtarı. Al. Benim sinirimi bozmayın Eyüp.
Ada, sen de mi buradaydın?
Neymiş efendim? Ben artık bundan sonra temizlik malzemelerinden sorumluymuşum. Bak, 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 bak. Bütün işim gücüm bitti. Bu çıktı başıma. Başıma bir de bu temizlik odası şeysi çıktı. Onları ben dizecekmişim de kontrol edecekmişim de sayısını. Benim işim mi bu? Tuğçe Hanım'a koştur, Bora Bey'e koştur, ona buna koştur. Yoruldum. Yoruldum artık. Kapı yapılsın. Şu kapıyı yaptırın. Adam burada konuşuyor, boşuna mı konuşuyor ya?
Herkes yavaştan sıyırmaya başladı.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.